إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك.
ألم يجدك يتيما فآوى.
وأولئك هم المفلحون.
اللهم يا ربنا يا ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet, derecelerini âli eyle. Geride kalanlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Ya İlahel Alemin. Bu vatan uğruna nice şehitler canlarını feda ettiler. Bizlere de aynı iman, aynı duygu ve aynı gayeleri lütfeyle ya Rabbi. Vatanımızın, milletimizin dirliği için canlarını feda eden bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu şehitlikte bulunan bütün şehitlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunan ayet-i kerimeleri, okunan sure-i celileleri, salavat-ı şerifeleri ve bundan hasıl olan sevapları evvela Resul-i Ekrem Efendimizin aziz, pak, mübarek, mutahhar ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Onun âlinin, ashabının, ehli beytinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten bu merasimin tertiplenmesine vesile olan şehitimiz Musa kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ülkemizde ve ülkemiz dışındaki bütün şehitliklerimizde bulunan cümle şehitlerimizin ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün gazilerimizin ahirete irtihal etmişlerinin, geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, harem-i ismetimizi, şerefimizi, izzetimizi, harem-i ismetimizi çiğnetme ya Rabbi. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme ya Rabbi. Şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızı dindirtme ya Rabbi. İstiklal ve istikbalimizin simgesi bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Vatanımızı böldürtme ya Rabbi. Bu cennet vatan uğrunda, bu cennet vatanı, atalarımızdan miras aldığımız bu cennet vatanı ilelebet muhafaza ve payidar eyle ya Rabbel Alemin.